Misak-ı Milli, Kurtuluş Savaşı sırasında yayınlanan altı maddelik bildirinin adıdır. İstanbul'da toplanan son Osmanlı Meclisi tarafından yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu maddeler Birinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye'nin barış şartlarını içermektedirler. Misak-ı Milli'ye göre Batı Trakya, Batum, Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'nin tamamı egemen Türk topraklarına aittir. Bölünemez ve parçalanamaz. Peki şimdi Lozan'da kaybedilen bu toprakları bugün tekrar Türkiye'ye bağlasak nasıl bir durum ortaya çıkardı? İlk olarak bugün bu sınırlar tekrar Türkiye'ye verilseydi, Kıbrıs'ın tamamı Türkiye'ye bağlandığı için Türkiye sondaj çalışmalarını hızlandırırdı. Böyle bir şey olsaydı Türkiye ilk iş olarak sondaj gemileriyle Kıbrıs'ın etrafında bulunan doğalgaz rezervlerini aramaya başlardı. Daha sonra Kıbrıs'ın sol tarafında iki yüz doksan milyar metreküp büyüklüğünde bir doğalgaz rezervi bulunurdu. Bulunduktan sonra Türkiye artık doğalgaz için Rusya'ya ve dış ülkelere bağlı kalmazdı. Ülkenin doğu kesimine bakarsak Kuzey Irak'ta çıkartılan petroller oldukça fazla olduğu için hepsi Türkiye'ye kalırdı. Türkiye düzenli olarak her gün petrol çıkartmaya devam ederdi ve böylece petrol zengini bir ülke olurdu. Ayrıca Ege Adaları, Cirit Adası ve Batı Trakya bizim topraklarımıza bağlandığı için turizm açısından oldukça faydası olurdu. Ayrıca Batum bize bağlandığı için Kafkaslara geçişte kilit şehir olma özelliğine sahip olurdu. Türkiye'nin yeni nüfusu doksan bir milyon yüz otuz yedi bin beş yüz olurdu. Bu nüfusa göre sıralamada en çok nüfusa sahip on altıncı ülke konumuna geçerdi. Böylece Almanya'nın ve İran'ın nüfuslarını geçerdi. Fakat Vietnam ve Mısır'ın arkasında kalırdı. Türkiye'nin yeni etnik gruplarına bakarsak en büyük çoğunluğu yine Türkler oluştururdu. yüzde yetmiş altılık bir kısım Türklerden oluşurdu. yüzde on yedi Kürtler, kalan yüzde yedilik kısımda ise Araplar, Lazlar, Ermeniler, Rumlar, Çerkesler ve daha birçok etnik kökenler yaşarlardı. Nüfusun yüzde doksan dördü Müslümanlardan oluşurdu. Kalan yüzde altılık kısımda ise Hristiyanlar, Yahudiler ve ateistler yaşardı. Gayri safi yurt içi hasılası bulduğu doğal gazlar ve petroller sayesinde bir trilyon yedi yüz on dört milyar dolar seviyesinde olurdu. Bu paraya göre sıralamada en büyük dokuzuncu ekonomi olurdu. Böylece Brezilya'yı ve Kanada'yı geçerdi. Fakat İtalya ve Hindistan'ın arkasında kalırdı. Kişi başına düşen milli geliri on sekiz bin sekiz yüz dolar olurdu. Yeni Türkiye'deki en büyük on şehir İstanbul, Halep, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Adana, Konya, Gaziantep ve Şanlıurfa olurdu.
Yeni Türkiye'nin yeni askeri gücüne bakacak olursak üç yüz yetmiş dokuz bin dört yüz yetmiş sekiz aktif askeri personeli olurdu. Toplam personel sayısı ise sekiz yüz on bin altı yüz elli seviyelerine ulaşırdı. Envanterinde üç bin tane taarruz tankı, yedi bin altı yüz altmış tane zırhlı savaş aracı ve bin yüz on tane de F on altı savaş uçağı bulunurdu. Toplam yüz ölçümü bir milyon yetmiş üç bin altı yüz kilometre kare olurdu. Bu toprak genişliği sayesinde sıralamada yirmi dokuzuncu sıraya girerdi. Böylece Bolivya'yı ve Moritanya'yı arkasında bırakırdı. Fakat Kolombiya ve Etiyopya'nın arkasında kalırdı. Ekstra olarak Türkiye misak-ı milli sınırlarına yeniden sahip olsaydı, petrollere ve doğal gazlara sahip olduğu için Avrupa Birliği'ne alınırdı. Ve artık Türkiye de Avrupa Birliği üyesi ülke olurdu. Bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip edin ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olun.